Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de ne yapacağız arkadaşlar? Brawl Stars'ta zengin versus fakir bölümü çekeceğiz. Ve bu bölümde gençler fakir hesabı efsane ve karakter alabiliriz. O yüzden bayağı eğlenceli olacak. Ben hazırım, siz de hazırsınız. Zengin versus fakirin yeni bölümü başlasın. Yine tüm zenginliğimle beraber Brawl Stars hesabıma giriş yaptım kardeşim. Ben bu dünyanın en zengin insanı olduğum için şu anda hesabımda iki binden fazla elmas var. Ve bu elmaslarla beraber de kendi hesabımı güçlendirmek istiyorum. Geçen bölümde buradan efsanevi Draco'yu para verip almıştık. Şöyle karakterlerimize bakalım. Evet, şu anda altı tane efsanevi karakterimiz var. Ama bu kadar karakter benim için yeterli mi? Tabii ki de değil abi. Çünkü ben zenginsem bütün karakterleri almam gerekiyor abi. O yüzden şöyle bir dükkana gelelim bakalım. Evet, yeni sezon Brawl Pass gelmiş. Ve şu anda kaç paraymış Brawl Pass Plus? dört yüz T L mi? Ben zenginim ama aptal değilim kardeşim. Oyunda Brawl Pass Plus dört yüz T L ama B T K Game nokta com'da iki yüz doksan T L. O yüzden şimdi gideceğiz B T K Game nokta com'dan ucuz bir şekilde Brawl Pass'imizi alacağız. Şu anda B T K Game nokta com'a girdim ve burada iki yüz doksan üç T L'ye mükemmel bir şekilde Brawl Pass Plus'ımı alacağım. Hemen buradan hızlı bir şekilde sepete git diyoruz. Zaten burada da yazıyor yüz altı T L indirimli bir şekilde Brawl Pass Plus'ı hızlı bir şekilde alacağız. Siz de almak istiyorsanız tabii ki de buradan alın abi. Gidip oyunu dört yüz T L'ye vermeyin. Ve gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde Brawl Pass Plus'ımız geldi. Şimdi o zaman zenginliğimizi gösterip buradan hızlı bir şekilde Brawl Pass Plus'ı etkinleştir diyorum abi. Evet, şu anda kendimi daha fazla zengin hissetmeye başladım. Şimdi buradan ödülleri bir toplayalım bakalım kardeşim. Oğlum bir sürü ödül geldi ha. Belki star hediyelerinden ödül çıkartırız. Karakter falan çıkartırız diyorum. Ve açmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Bugün de dediğim gibi bütün zenginliğimi göstereceğim. Ve neyle başladık? Süper Ender, yapma be. Abicim biz parayı bastık, vermen lazım. Bu arada efsane karakter Amber'ın da açılmasına az kalmış. Bugün onu da açarsak çok sevinirim abi. Destansı oldu, destansı oldu ve buradan abi destansıya kadar geldi. Çıldıracağım ya. Oğlum ben zengin adamım bak, bana vere vere en azından bir efsane vermen lazım kardeşim diyorum. Oo, jetonları da topluyoruz. Vallahi billahi var ya, bir efsane gelecek diye düşünüyorum dedim. Oğlum ne yapıyorsun ama sen ya? Oyuna bakar mısınız? Elmasları toplayalım abi. Ya elmas gördüğüm zaman seviniyorum çünkü bizi daha zengin gösteriyor. dokuzuncu star hediyesi ve bunu açıyoruz buradan. Abi buradan da hiçbir şey gelmedi ya. Ulan oyuncum sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim? Biz gittik iki yüz doksan üç T L'ye Brawl Pass'i aldık kardeşim. Bir efsanevi vermen lazım abi. Vallahi billahi böyle diyorum ama oyun bize Ender'den başka bir şey vermiyor. Neyse sıkıntı değil kardeşim. En azından Amber açılmaya doğru gidiyor. Ve bunu buradan açıyoruz dedim. Ulan buradan da gele gele Ender geldi ya. Neyse dur bakalım. Daha fazla star hediyemiz var. Ben hissediyorum. İçime de doğdu. Bir efsanevi gelecek abi, gelecek.
Ya abicim bak gelecek diyorum, niye vermiyorsun ya? Dur lan, Amber açılıyor. Oha, efsane karakter. Vallahi billahi Amber açacağız ha. Yemin ediyorum Amber açacağız. Neyse bunu buradan basalım bakalım abi. Buradan da gele gele Süper Ender geldi. Bedava elmasları tabii ki de severiz. Aslında bedava değil. Biz para verip aldık oğlum bunu. Bedavayı anca fakirler alsın kardeşim ya. Evet bunu buradan açıyoruz. Buradan da gele gele Ender geldi abi. Neyse şöyle altınları da toplayalım da altınlarla beraber daha fazla böyle bir zenginlik katarız hesaba dedim. Ve buradan da destansı geldi la. Ulan destansıyı bir kere geçemedik ha. Gizemli gelse gene sevineceğim ama bir türlü gelmiyor kardeşim. yirmi üçteyiz, açıyoruz Süper Ender destansı. Ver bir gizemli dedim. Abi kaldı burada ya. Vallahi kaldı dedim. Oha! Destansıdan bir tane kostüm çıktı lan. Kötü kız Ems kostümü çıktı. Ben zengin ve kötü olduğum için bu kostümün çıkmasını bayağı bir sevindim kardeşim. Aynı bu da benim gibi kötü olacak ve fakirlerle beraber dalga geçecek. Neyse yirmi beşinci seviyeye geldik. Hadi bakalım bunu buradan açıyoruz. Ve buradan da gele gele Ender geldi abi. Şöyle kredileri toplayalım. Oğlum Ember açılacak. Vallahi Ember açılacak. Bunu buradan alıyoruz. Açıyoruz. Açıyoruz ve buradan da gele gele Süper Ender geldi abi. Şimdi gelelim buraya. Buradan tabii ki de Amber için kredi alacağım. bin tane krediyi buradan alıyorum. Amber açılıyor mu dedim. Lan beş kredi eksik kaldı. Bir dakika, Amber kaç elmas? Vallahi bir elmas. Yemin ediyorum bir elmasa efsane bir karakter alıyoruz. Bu nasıl bir şanstır abi, ben anlamadım gerçekten ya. Ben dedim ki parasını verip bu karakteri alırım dedim. Oyun düşüre düşüre bir elmasa düşürdü. Ve şu anda bir elmasa ilk defa efsanevi bir karakteri alıyorum abi. İşte bu be. Efsanevi Amber'ımız geldi. Ulan var ya, ben bu Amber'ı çok güzel yapacağım şimdi. Bir dakika. Hemen hızlı bir şekilde karakterleri girelim bakalım. Evet şu anda yedinci efsanevi karakterimizi çıkardık. Amber'cim gel bakayım kardeşim. Seni şöyle bir yükselteceğim. Oğlum ben Amber'ı böyle çıkarttıysam onu yükseltir miyim? Tabii ki de yükseltirim diyorum. dokuz seviyeye kadar getirdim. Vallahi billahi var ya, Amber'la beraber fakirleri böyle alev alev yakacağız. Ama şu anda Amber'ın hiçbir tane kostümü yok abi. Gerçekten fakir duruyor. O yüzden Amber'a güzel bir tane kostüm alalım. Ondan sonra fakirlerin içinden geçeceğiz kardeşim. Hemen buradan geliyorum Amber'a. Oo, böyle güzel bir tane kostüm varmış bak. Bizde beş bin tane mücevher var. O yüzden beş bin mücevheri buradan basıyorum. Ve Amber'a mükemmel bir de kostüm alıyorum. Evet gerçekten çok efsane olduk şu anda. Vallahi billahi bir elmasa efsane bir karakter aldık lan. Böyle bir şey olamaz abi. Harbiden mükemmel. O zaman şimdi fakirlerin içinden geçme zamanı geldi. Bakalım fakirler beni görünce ne yapacak? Rakiplere bakıyoruz. Hiçbirinde gene kostüm yok abi. Tek kostümü olan efsane bir karakteri olan insan benim ve hepsinin içinden geçeceğim abi. Böyle var ya alev alev yakacağım. Oha, bir şey diyeceğim. Atışlarımız ne kadar güzelmiş lan. Harbiden çok güzel bir kostüm çıkardık. Yani sınıftakilere bu saatten sonra hava atacağım kardeşim. Bütün fakirlerin içinden geçeceğim. Ulan gel lan buraya fakir primo. Bak kostüm yok bana saldırıyor. Hop seni yakarım böyle işte be.
Oğlum herkes adam olacak, kendine bakacak. Oo burada neyimiz varmış? Oğlum şeyimiz de güzelmiş ha. Rozetimiz de alevli. Aha vallahi burada bir sürü yük var, toplamam lazım. Kır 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 adamsın. Aa yukarıda bir fakir geliyor. Neyse dur, o gelmeden ben burayı toplamam gerekiyor abi. Oğlum şu an kaç tane? dokuz on tane yaptık lan. Gel lan buraya fakir. Seni de cayır cayır yakacağım. Allah mermim bitti. Mermim bitti dur. Oğlum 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 kaçmam lazım, kaçmam lazım. Tamam güzel kaçtım. Vallahi güzel kaçtım. Abi mermim bitmişti ya. Hop bunun da içinden geçiyoruz. İki tane fakir kaldı. Şimdi fakircim gel buraya. Oğlum adam yedi yük yapmış lan. Allah bir dakika ulti atacak bana. Tamam ondan kaçtım. Burada bir yerde Shelly vardı, onu bulmam lazım. Aşağıdasın Shelly, gördüm seni. Şurada mı lan Shelly? Oğlum burada. Aha vallahi burada. Gel buraya Shelly, kaçma. Ya fakir nereye saklanıyorsun ya? Bak aşağılara gidiyor, aşağılara gidiyor. Hani kıyamam lan ben sana. Gel öleceksin. Ya abicim bak gel dediysem geleceksin buraya ya. Vallahi nasıl bir fakirmiş, kaçmıyor. Lan mermim bitti dur. Mermim gelsin bitireceğim seni. <laughs> Abi hala kaçıyor. Gel buraya fakir, on iki tane yüküm var. Kesinlikle kaçamazsın benden. Ve bunun da içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Oğlum bu efsane bir karakter ne kadar güzelmiş lan. Bütün fakirleri güzel bir şekilde yaktık ve mükemmel bir şekilde kostümümüzle beraber birinci olduk kardeşim. Şimdi buradan tekrardan dükkana geliyoruz. Ve kendime ben güzel bir şeyler daha almak istiyorum abi. Mesela burada B'nin bir tane teklifi varmış. Biz bu kostümü aldığımız zaman bir tane star hediyesi geliyor. üç tane daha geliyor. beş tane daha geliyor. beş tane daha geliyor. on tane daha geliyor. Ve bir tane de efsane star hediyesi geliyor. Ben zenginsem tabii ki bunu alır mıyım? Alırım kardeşim diyorum. Öncelikle buradan yetmiş dokuz elmasa mükemmel bir şekilde B'nin kostümünü aldım abi. Oğlum bu da gerçekten bayağı güzelmiş ha. Fakirlere yine artistlik yapacağız ama öncelikle şimdi buradan ödüllerimizi bir toplayalım bakalım. Ulan efsane star hediyesi varmış ha en sonunda. Vallahi billahi onu da açacağız. Evet birinci star hediyeden bir şey gelmedi. Buradan kırk dokuz elmasa yedi yüz elli altını da alıyorum abi. Bakalım ondan sonra ne varmış sırada. üç tane daha star hediyesi. Hadi. Hadi bakalım. Belki şansımız buradadır kardeşim ya. Belki şansımız buradadır diyorum. Evet birinciden Ender geldi. İkinciyi açıyoruz. Abi niye Ender'den gidiyorsun? Sürekli Ender veriyorsun ya. Destansı oldu. Gizemli oldu. Bir tane daha. Bir tane daha. Abi gizemli de kaldı, yapma be. Olsun olsun. Gizemli de güzeldir. Ve bunu buradan yapıştıran yapıyorum dedim. Oy ne geldi? Ya bu ne oğlum, gele gele fakir bir tane balli kostümü geldi ya. Şu an biraz üzüldüm abi. Gerçekten birazcık üzüldüm ama sıkıntı değil. En sonunda bir tane daha efsane star hediyemiz var. Buradan kırk dokuz şeye aldım gene altınlarımızı. Ve şöyle hızlı bir şekilde geliyoruz. Bu sefer beş tane star hediyesi var. Ve belki şansımız buradadır abi diyorum. Birinciyi açıyoruz. Evet Süper Ender'le başladık. İkincideyiz. İkincideyiz. Hadi kanka. La oğlum az önce gizemliye kadar yükseldin. Bu sefer efsaneye yükselsen olmaz mı dedim. Der demez oyun bana destansı verdi abi. Tamam dörtteyiz abi. Dördü açıyoruz. Evet buradan da Ender geliyor. Çıldıracağım. beş ve buradan buradan da Ender geldi abi ya. Vallahi buradaki star hediyeleri galiba şanssız. kırk dokuz tane daha veriyorum elmas. Oğlum bayağı elmas harcadık ha. Vallahi billahi bayağı elmas harcadık. Ve buradan bir beş tane daha star hediyesi. Hadi. Bugün o efsanevi alacağız. Ya buradan vermesi bile en sonunda efsanevi olduğu için hiç benim için önemli değil abi. Biz bugün her türlü efsanevi açacağız. Evet şu an üçteyiz ve bunu buradan açıyoruz. Oğlum buradan da full ender geldi ya. dört.
Dörtte izliyorum kardeşim. Abi buradan da Ender geldi. Hadi beşinci Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Oğlum distansiye kadar yükseldi la. Tamam, sıkıntı yok abi. Güzel bir şekilde alıyoruz. altmış dokuz elmasa da bunu buradan alıyorum abi. Evet, gerçekten bayağı bir elmas verdik bu altıda. Ve buradan bu sefer geldik on tane star hediyesi. Bakalım bunların içinden bence çıkması lazım ya bir efsanevi. Hadi açıyoruz. Evet, ilkinden Ender. İkinciyi açıyoruz kardeşim. İkinciden de Ender geldi. Üçüncüyü açıyoruz. Hızlı hızlı açıyorum valla. Şansıma ne gelirse. Dördüncüdeyiz. Süper Ender'den bir yukarı yükselmedin ya, Allah cezanı verecek oğlum senin. Bak var ya, o kadar elmas harcadım. Gerçekten ayıp ediyorsun ya. La bir tane şuradan efsane versen lütfen diyorum bak, Allah rızası için. <laughs> Ender'den başka bir şey vermiyor. Psikolojim bozuldu. Ulan psikolojim bozuldu. Paramızla bile efsanevi alamıyoruz ya. Ben kim bilir buraya kaç elmas yatırdım harbiden. Ama oyun bize bir tane bile vermedi. Neyse, açmaya devam abi. Açmaya devam. on tane star hediyemiz de bitti. Şimdi kaldı burada bir tane efsanevi star hediyesi. Bunu açmadan önce tabii ki de yine taktik yapacağım. Az önce aldığımız kostüm vardı ya, birinin kostümü. Bununla beraber önce fakirlerin içinden geçeceğim. Ondan sonra bu efsanevi açacağım. Çünkü oradaki kostümle oynamadığımız zaman Supercell genelde bir şey vermiyor abi efsanevi star hediyesinden. O yüzden benim şimdi B ile beraber adamların içinden geçmem lazım. Yalnız B neredesin, göremiyorum seni. Aha da buradaymış ve kostüme bakalım. Oğlum kostüm de bayağı güzel duruyor la. Hızlı bir şekilde giriyoruz. Bakalım bu kostümü gördüğü zaman fakirler bu sefer ne yapacak? Rakiplerime tekrardan bakıyorum. Evet, hiçbirinde gene kostüm yok abi. Gerçekten benim kadar zengin bir insan göremedim şu anda. Öncelikle bunun bir atışlarına bakalım. Oo, oğlum ne kadar güzel atış varmış lan. Vallahi billahi var ya, tam bir zengin kostüm ha. Hemen hızlı bir şekilde adamları öldürmem lazım. Hızlı kırar mısın bir adamsın. Bak şu an bir tane yüküm var bile abi. La fakirler sakın saldırmayın oğlum ortaya. Buranın tek sahibi varsa o da benim kardeşim. Evet, bunu da bir vuruşta almam lazım. Aha da aldım. Lan Nita abi ikisi birden saldırıyor bana. Ulan fakirler siz ortak oldunuz değil mi? Ulan siz ortak olup bana saldırdınız ya. Ben sizden intikam alacağım, bekleyin. Şu ayıyı kesebilir miyim? Ayı gider misin? Ayı olayı git buradan ya. Allah Allah, peşime takıldı. Oğlum sen benim düşmanım mısın? Git lan buradan. Tamam, güzel bir şekilde öldürdük. Şimdi bu Nita'yı benim kesmem lazım abi. Fakir bize artistlik yaptı. Az kalsın öldürüyordu beni. Gel lan buraya. Gel lan buraya erkek sen. Bir tane daha vurmam lazım. Hadi ye mermiyi. Abi yemedi ya. Vallahi yemedi ya. Ulan ulan tamam, güzel güzel. Fakir fakir öldürdü. <laughs> Laz var burada. Laz Ali senin ne işin var burada? Gel lan Laz, keseceğim seni. Gel buraya Laz. Laz gel buraya. Laz oyun oynay, yine oyun oynay uşaklar. Evet, Laz'ı da kestik şu anda. <laughs> Mükemmel bir şekilde bir tane adam kaldı. Bu da El Primo'ymuş. El Primo maalesef öleceksin abicim. Gel buraya, yapıştıracağım sana, gel. Gel buraya. Sümük gibi yapışacaksın oraya, gel. Ya abi kaçıyor ama ya, kaçıyor ya. Neden kaçıyorsun? Buraya gel.
Buraya geç. Şuradasın. Bak burada olduğunu biliyorum. <laughs> Bir de saklanmaya çalıştı ve mükemmel bir şekilde bunun da içinden geçiyoruz abi. Harbiden efsane. Ulan sevincine bakın. Abi birinin sevinci bile tam bir zengin sevinci ha. Harbiden şu an bayağı sevindim abi. Şimdi dükkana geliyoruz. Efsane star hediyesini açmaya. Lan bir dakika bir şey diyeceğim. Burada bir şey daha vardı. Oğlum burada ne var? Oha, efsanevi Draco'nun kostümü varmış ücretsiz. Ben bunu niye görmedim kardeşim? Hemen bunu da buradan mükemmel bir şekilde alalım o zaman diyorum. Ve buradan efsanevi karakter Draco'ya da mükemmel bir şekilde kostüm geliyor. Bununla beraber tabii ki yine fakirlerin içinden geçeceğiz abi. Onları trolleyeceğiz. Buradan beş bin tane de mücevher ücretsiz gelmiş abi. Bunu da hemen hızlı bir şekilde alıyoruz abi. Şu anda abi bir dakika, efsanevi star hediyesini açacaktım ama bize efsanevi karakter Draco'ya kostüm geldi abi. Benim onunla beraber de bir fakirlerin içinden geçmem lazım. Ondan sonra efsanevi star hediyesini açacağız kardeşim. Evet, gerçekten güzel bir tane kostüm geldi. Ve bu kostümle beraber de tabii ki fakirlerin içinden geçeceğiz. Bakalım benden başka efsanevi karakter alan var mı dedim. Vallahi yok da aralarında bir tanesinde zengin bir kostüm vardı gördüm abi. Gasta mıydı? Gasa benzeyen bir karakterde kostüm var. Onu öldüreceğim abi. O kendini zengin zannediyor. Benim oynadığım yere giriyor. Aha bu ne yapıyor lan? Gel lan buraya. O benim oğlum. O benim yüküm. O benim yüküm. Allah bir tane daha vurmam lazım. Bir tane daha vurmam lazım. Yapıştırdım son anda. Lan Dynamite fakir ne yapıyorsun sen? Allah öleceğim öleceğim. La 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 la. Ulan Draco'yu açtım. Draco'yu açtım. Saldır Draco. Draco kaç oğlum kaç. Saldırıyor bu. Hayvan gibi saldırıyor. Sen bu yükü almaya geleceğim. Bir dakika beklesem mi? Beklemiyorum lan, saldıracağım. Draco saldır şuna. Hop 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 hop. Ejderhamın tadına baktın mı fakir kardeş? <laughs> Evet, benim Draco'ma öyle herkes kolay kolay bulaşamaz. Bulaşanın da içinden geçerim kardeşim diyorum. Ve burada ne oluyor lan? Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Gel bakayım fakir. <laughs> Draco'yu açıyorum tekrardan. Saldır Draco şunlara. Hop hop hop. İkisini birden öldüreceğim. <laughs> İşte böyle kardeşim. Biz zenginsek önümüze gelen bütün fakirleri keseriz. Hem de ejderhamız da var oğlum. Bizim ejderhamız var. Oo, burada yükleri de almamışlar. Gerçi son bir tane adam kalmış ya. Ben bunları almadan da son adamı bence keserim. Çünkü baksanıza on dört tane yüküm oldu. Neyse dur bakalım, on beş yapalım o zaman, on beş. Aha fakirin sonunda buradaymış da. Oğlum sen ne yapıyorsun, balon şişiriyorsun orada? Gel gel. Ben seni şişireceğim birazdan. Gel, on altı tane yüküm var. <laughs> Bunu tabii ki de Draco'yu açıp keseceğim. Lan gaza kaçma oğlum. Niye gaza kaçıyorsun ya? Bak adamı öyle bir korkuttum ki adam gaza kaçıyor. Oğlum gel buraya, kaçamazsın diyorum ve mükemmel bir şekilde içinden geçiyoruz. Harbiden bu kostümün de hakkını vererek oynadık. Evet, harbiden çok güzel bir kostüm abi. Efsanevi Draco ile beraber de fakirlerin içinden geçiyoruz. Şimdi gelelim dükkana efsanevi star hediyesini açmaya. Ve bakalım buradan ne gelecek abi. Bak o kadar kostümle yargı dağıttım. Güzel bir şey gelmesi gerekiyor. Ve buradan efsanevi star hediyesini yapıştıran yapıyorum. Ne geliyor dedim abi.
Ve ne geldi? Karakter geldi, işte bu be, işte bu be. Larry ile Lawrie geldi abi, tam bir zengin tipine benziyor. Harbiden çok sevindim şu anda bunun gelmesine. Ulan vallahi billahi dedim bir karakter gelir mi, geldi. Oğlum bu ne lan, Mortis'e ne yapmışlar? yirmi dokuz elmas. Gel seni de alacağım, sevindim, gel seni de alacağım be. İşte bu be. yirmi dokuz elmasa da Gala Mortis'i aldık. Ulan bu da çok güzel bir kostüme benziyor ha. O zamandır Mortis'le beraber de aldığımız kostümle bir fakirlerin içinden geçelim. Çünkü gerçekten görüntüsü bayağı güzel duruyor. Ben bu kostümle beraber şimdi fakirlerin içinden geçerim. O zaman zevkim yerine gelir. Gerçekten bu kostüm de bayağı havalı abi. O yüzden benim kesinlikle birinci olmam lazım ve bu fakirlere güzel bir gösteriş yapmam gerekiyor. Evet, şu anda kostümü aldık. Oğlum çok güzel duruyor kostüm ha. Yalnız sağdan bir tane fakir Şeli geliyor. Şeli, bu yükleri sakın almaya çalışma bak. Bunlar benim hakkımda kardeşim. Lan Şeli orada çalıya pustu, yanına geleceğimi zannediyor. Oğlum ben yanına gelir miyim, manyak mısın? Allah kaçıyorum. Vallahi bu fakir beni keser abi. Yani fakir de olsa adamda Şeli var kardeşim. Fakir bir Şeli'ye bulaşılır mı? Tabii ki de bulaşılmaz. Çünkü kafanıza pompalıyı vurduğu zaman ölürsünüz. La bir git lan. Allah, buradaki fakir bana saldırıyor. E tamam, al onu sana bıraktım kardeşim. Onu sana bıraktım. Ben de buradaki iki yükü alacağım. Sen şimdi ne yapacaksın kardeşim? Hadi hızlı hızlı kır, Mortin gel. Hop adamsın. Oğlum şu an altı tane yükümüz oldu ha. Aa burada bir fakir var. Gel lan buraya fakir. Mayın atıyor bana. Lan mayın atıyor. Allah, kaçmam lazım. Dur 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 dur. Ulan fakir az kalsın beni öldürüyordun he. Beni öldürmenin cezası ölümdür kardeşim. Gel lan buraya. Sana az önce demiştim bana saldırma diye ve mükemmelce içinden geçiyoruz. Şimdi üç tane adam kaldı abi. Aralarında zengin var mıydı lan bu arada? Vallahi görmedim. Aha burada ne var? Oğlum yedi yük yapmış. Bu bizi var ya. Çiğ çiğ yer oğlum. Bu bizi çiğ çiğ yer kardeşim. Bir dakika dur dur dur. Trolleyeceğim biraz. Gel. Gel oğlum, peşle beni, peşle. Gel kuçu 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 kuçu. <laughs> Köpek yaptım karakteri. Allah bir dakika bir dakika. Yalnız ulti atarsa ben biterim. Dur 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 dur. Kaçmam lazım. Abi ben bundan kaçıyorum. Vallahi çok korktum ya. Yemin ediyorum çok korkuttu beni ya. Bak peşliyor beni. Neyse dur ben şu fakirleri bir keseyim. Şurada iki üç tane fakir var. Bak. Hop şöyle yapıyorum ve bunun içinden geçiyorum. Meymun. Mikoko koko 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 koko. Bunun da içinden geçtim. Allah, son bir tane fakirle baş başa kaldık. Ama bu gerçekten bayağı bir güçlü ya. Ulan sana da ölümüne saldırmaz mıyım diyorum. Ve mükemmel bir şekilde bunun da içinden geçiyoruz. Mortis'in kostümüne de gerçekten güzel bir şekilde birinci oynadık. Yine efsane videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önceki zengin fakir bölümlerini ekrana koydum. Tıklayıp izleyin. Onlar da gerçekten bayağı eğlenceliydi. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.